Evet arkadaşlar, kanalım olan Sarp Semihin Dünyası'na hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? Bugün ben çok iyiyim. Arkadaşlar, bugün ürün tanıtım videosunu çekiyoruz. Kendisi Vestel SP121. Yaklaşın. Kendisi soğuk su ve sıcak su özelliğine sahip. Soğuk su 3 litre, sıcak su 1 litre. Yaklaşalım. Boyu 86 santimetre, eni 30 santimetre, derinliği 31 santimetre. Eksi elektrik kablosunun kısa olması, uzunluk kablosuna takabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemencecik şöyle. Gayet güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar. Fiyatı 1150 lira. Biz 900 TL'ye peşin aldık. Evet arkadaşlar, bir sonraki ürün tanıtıma görüşmek üzere. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.